İlk hissemiz arkadaşlar bioen. Bioen. Biotrend Çevre ve Enerji. Bizde kayıtlı grafiği vardı zaten. Evet, hemen check-up'ına başlayalım yapmaya. Evet. Şimdi dediğimiz gibi haftalıkta da güzel bir mum aldık. Yalnız işte mesela bioen gibi bazı şirketler var, bazı hisseler var arkadaşlar. Bu yükselişte neredeyse yok denecek kadar az yer aldılar. Evet, Yunus Bey demiş ki hocam bioen birkaç kez aldım sattım. En son 25'te içeride kaldım. Maliyet düşürdüm. Sonra 22'ye kadar. Elimde 1700 lot oldu. Bio'da kalıcı olacağım bir gidişte. Yine maliyetiniz fena bir yerde değil Yunus Bey. Öncelikle onu söyleyeyim size. Sezai Bey yukarıda yazdığınızı gördüm. Yeşile gelince ben tekrar sizinle bağlantı kuracağım. Siz de takip ederseniz sevinirim. Yeşile geldiğimde. Kaç lotunuz var? Yeşile geldiğimizde biraz sohbet edelim sizinle, olur mu? Evet. Bak Ali Ercan da geldi. Hoş geldiniz Sayın Ali Ercan. İyi akşamlar size de. Siz de yeşil istemişsiniz. Listeye aldım. Sezai Bey istemişti. Beraber birlikte bakalım, olur mu? <clears throat> Evet, iyi akşamlar demedim var mı arkadaşlar? Hoş geldiniz demedim. Ali Veli hoş geldiniz. İyi akşamlar diyelim. Berkan Kamber hoş geldiniz efendim siz de. Hayırlı akşamlar. Estağfurullah Ali Bey, siz harikasınız. <laughs> Şimdi arkadaşlar kimmiş burada Bioen'de Halk Citibank'ı görüyoruz. Malın sahiplerinden Garanti, İş Yatırım, Deniz şeklinde devam ediyor bu bölge. Başka yabancı nerede var? Deutsche almış. Yani burada Biotrend Enerji Yıldız Pazar hissesi zaten. Deutsche Bank'ın biraz maliyetlenmesi, eser miktarda Phillip Capital ve Citibank'ın alması güzel arkadaşlar. Para toplamasında para toplaması var. Aslında şu tabloya baktığımız zaman bioen çıkmaması için hiçbir sebep yok. Yani toplaması hazır. Her şey hazır arkadaşlar. Yani şu an bir tanesi çıksa hocam dese ben şeydeyim, %100 nakitteyim, bana ilk önereceğin hisse hangisidir? Bakın burada söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. İlk önereceğin hisse veya işte tavsiye demeyelim de işte ne alırsam ben para kaybetmem diyeceği hisselerin başında Biotrend Enerji gelir. Açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Niye? Bakın toplaması güzel. Toplayanlar fena değil. Bakın yatırım finans 2 milyon 757 bin lot toplamış. Halk, Ziraat, Garanti, HSBC görüyor musunuz? Yani TEP, Burada bir A1 Kapital'i görüyorum işte satış kısmında. İş yatırım var, biraz satmış Ahlatçı. Sadece arkadaşlar biraz küçük bir zamana ihtiyacı var anladığım kadarıyla. Yoksa şurada yaklaşık %40'lık bir düşüş var yani. Bu %40'lık düşüşün üzerine bir tepki hareketi muhakkak olacaktır. Halka arz olduğu günden bu yana %18.54 oranında prim yapmış sadece. Hissenin fiyatı şu an 21.10. Şimdi grafikte göstereceğim. PD'si 4.90, FK'sı 107.28 demiş. PD'si uygun arkadaşlar. FK biraz yüksek. Son çeyrek bilançosunda 30 milyonluk kar elde etmiş arkadaşlar. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda arkadaşlar kaç olacaktı? 29 olacaktı. Son 2 ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda 41 lira olacaktı. Bakın 41 lira. Evet. Evet, onun için endekse göre hareketi arkadaşlar çok ama çok zayıf. Şimdi 20.37 bölgesinde bir tane destek bölgemiz var biliyorsunuz ve 2 gün önce bu bölgede tuttu. Biz salı günü yayın yapmıştık. O zaman bakmış mıydık hatırlamıyorum bioen ama bu 20.37 bölgesi tuttu ve şimdi yukarı doğru bir atak yaptı. Tabii atak cılız kaldı. Bugün biraz aşağı geldi tekrar. Ama şuradaki düşüş, yani bugünkü düşüş hacimsiz bir düşüş görüyorsunuz. 24 milyon 25 milyon civarında bir hacim var. Bir önceki gün 30 milyonluk bir yükseliş hacmi vardı. Ondan önce de 40 milyona yakın 39 milyonluk bir yükseliş hacmi vardı arkadaşlar. Şimdi bioen 20.37'yi tuttuğu sürece ki ben daha fazla altına gelmesini beklemiyorum. Çünkü bu 20.37 bölgesi zaten bir maliyetlenme bölgesi. Yani alt tarafı artık yani biz başladığımız yere döneceğiz demek ki ben onu şu anda Biotrend Enerji'de check-up'ında beklemiyorum arkadaşlar. Benim için önemli olan şu an buradan 22.54'ün üstüne atması. Ben 22.52 pardon 22.52'nin üstüne atarsa Biotrend Enerji çok rahat arkadaşlar 26'ları çok rahat 30'ları bulacak. Ve asıl zor olanın ne olacağını söyleyeyim mi önümüzdeki süreçte bioen'le ilgili? Karda oturmak olacak yani sizin için. Şu an zararda oturmak herkes için kolay. Karda oturmak olacak zor olan. O zaman göreceğim ben sizi. Yani benim beklentim arkadaşlar önümüzdeki süreç içerisinde, önümüzdeki birkaç hafta belki hani zamansallık açısından söyleyelim. Atağın 22.52 başta olmak üzere 26.17'lere kadar çıkmasını öngörüyorum, bekliyorum Biotrend Enerji için arkadaşlar. Evet, bioen ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.